Arkadaşlarıyla vedalaştı, asansöre binip eve çıktı. Bu görüntüler son anlarıydı Cansel'in. Cansel Buse K. Kayseri'de Mustafa Eminoğlu Anadolu Lisesi 4. sınıf öğrencisiydi. Geçen hafta çarşamba günü evde polis babasının silahıyla intihar etti. İddiaya göre matematik öğretmeni tarafından cinsel istismara uğramıştı.
Yani şu an o öğretmenimiz tutuklandı.
Ölümü seçmeden önce başına gelenleri okul yönetimine anlattı genç kız ama olayın üzeri kapatılmaya çalışıldı. Cansel intiharından 2 gün önce bir arkadaşının yanında bayıldığında kendimi öldüreceğim, kaldıramıyorum diyerek ağlıyordu. İddiaların kaynağı sosyal medya paylaşımları. Lise öğrencisinin ölümünün ardından çığ gibi büyüdü tepki mesajları. Cansel Buse K'nın telefon kayıtları incelemeye alındı. Matematik öğretmeni Bayram Ö'nün bir süredir lise öğrencisiyle irtibatlı olduğu ortaya çıktı. Bu bulgular ışığında savcılık soruşturma Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü inceleme başlattı. Polis matematik öğretmenini aramaya başladığında o Kayseri'den ayrılmıştı, Yozgat'ta gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında mahkemeye sevk edilen öğretmen tutuklandı. Okul müdürü, iki müdür yardımcısıyla iki rehber öğretmeni açığa alındı.
Müessif bir olay, hiç kimsenin istemediği, hiç kimsenin istemeyeceği bir olay. Adliyeye intikal etmiş bir konu. Adliye bunun ne olup ne olmadığını söyleyecek.